Şen Beyaz Eşya'dan herkese merhaba. Son zamanların yoğun ilgi gören ürünü çamaşır kurutma makinesi. Tüketicilerimiz genelde şunu söylüyor: çamaşır kurutma makinesi almayı düşünüyorum fakat çamaşır makinemde arızalı, bayağı bir deforme oldu. Hem çamaşır makinamı ve hem kurutma makinamı yenilemek istiyorum diyen tüketicilerimiz var. İkisini bir arada sunan bir ürün var mı? Tabii ki var. Hem çamaşır makinesi tek makinede hem kurutma makinesi tek makinede olan ürün var. Fakat şöyle bir durumumuz var. İkisini bir arada sunan ürün yoğuşmalı bir modelde. Yani kurutmanın yoğuşmalı olan bir modelinde. Kurutma makinelerinde yoğuşmalı olan modellerden biz çok verim alamıyoruz. Hangi verimi alamıyoruz? Çamaşır kırıştırma, çamaşır yıpratma, yüksek enerji sevkiyatı karşı karşıya kaldığımız için genelde biz kurutma makinelerinde ısı pompalı olan modelleri tercih ediyoruz. Isı pompalı olup da ısı pompalı kurutma makineleri olup da çamaşır makinesiyle ikisini bir arada sunan bir model olmadığı için bize soracak olursanız çamaşır makinenizi ayrı, kurutma makinenizi ayrı, ısı pompalı model olmak kaydıyla ayrı ayrı almanızda fayda var. Isı pompalı modellerimizde ısı çamaşırlar üzerinde çok yavaştan nüfuz ederek yüksek üstün bir kurutma performansı sağlıyor ve aynı zamanda çok düşük bir enerji tasarrufuna gidiyorsunuz. Bize soracak olursanız yaklaşık 25 yıllık arıza servis tecrübemiz ve yaklaşık 7 yıllık satış tecrübemizden faydalanarak ikisi bir arada olan ürünleri çok tercih etmiyoruz, çok önermiyoruz. Çamaşır makinenizi ayrı alın, kurutma makinenizi ısı pompalı bir model olmak kaydıyla ayrı ayrı almanızda fayda var efendim. Bizi takip etmeye devam edin. Benzer içerikli videolarla her zaman karşınızda olmaya çalışacağız.